Evet, Türkiye makine üretiminde ve takım tezgahları üretiminde Avrupa'nın sayılı ülkelerinden biri. Makine üretiminde Almanya ve İtalya'nın hemen arkasından geliyoruz. Bazen Hollanda'ya geçiliyoruz ama genellikle Avrupa'nın ilk beşi arasında yerimiz var. Takım tezgahlarında da durum aynı şekilde. Hatta takım tezgahlarında Türkiye çok daha nitelikli ürünler sunabiliyor piyasaya. Kendi takım tezgahları makinelerini üretebiliyor ve takım tezgahlarından çıkan her türlü yedek parçayı üretebilme imkanına sahip. Bununla ilgili olarak Takım Tezgahları Sanayici ve İş İnsanları Derneği Başkanı Murat Akyüz'le konuşacağız. Murat Bey hoş geldiniz.
Merhaba Ali Bey, hayırlı yayınlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Şöyle bir sektörün fotoğrafını çekelim sizinle. Nasıl bir tablo var? Nereye doğru gidiyor? İyiye doğru mu gidiyoruz? Yani genel olarak iyiye doğru gitmediğini görüyoruz. Yani bu enflasyonist koşullarda, bu yüksek faiz ortamında elbette çok fazla umutlu olmamız mümkün değil. Ama yine de her şeye rağmen içinde bulunduğumuz koşulları, somut koşulları değerlendirerek sizden bir analiz yapılma, yapmanızı rica ediyoruz.
Ee, Türkiye'deki duruma bakacak olursak ithalatta da, ihracatta da, üretimde de bir düşüş var. Totalde e, ihracatta çok az bir yükseliş var. Fakat bu tabii ki rakamsal olarak yükselişten daha çok e, birim olarak yükseliş var. Çünkü e, daha fazla para kazanmak için daha fazla satmamı, satmamız gerekiyor. Kilogramda artış var. Dolayısıyla totalde ilk birinci çeyrekte işler iyi gittiyse de üçüncü çeyrekte işler e, birazcık tersine yönde seyretti. E, lakin e, konsolidede baktığımız zaman ilk dokuz ayda yüzde dört civarında bir ihracatta yükseliş var. Ama e, ihracatta da, ithalatta da, e, imalatta da e, totalde e, düşüşler var. Fakat dünyayı göz önünde al, alacak olursak e, Türkiye'nin durumu e, biraz daha iyi. E, şu anda da tatlı bir iyileşme var. Fakat tabii az önce sizin diğer haberlerinizde izlediğimizde e, söylediğiniz birçok şeye de katılıyorum. E, finansa erişimde sorunumuz yok. Fakat finansın maliyetinde sanayicimizin çok ciddi sorunları var. Çünkü e, çok yüksek faizlerle e, finansa ulaşabiliyoruz. Yüzde kırk beşler elliler mertebelerinde ki bu geçen ay yüzde kırk dörtler kırklara kadar gördüğümüz e, T L faizleri oldu. Lakin bunlar bizi tatmin etmiyor. Bu, bu tip şartlarda sanayicimizin üretim yapması çok fazla mümkün değil. Bir şeyler üretmek çok zor. E, enflasyonla dövizin eşit oranda ilerlemesi gerekiyor. E, dolayısıyla yani ölçek ekonomisi dediğimiz ekonomide olmamız gerekiyor.
Peki hangi kalemlerde, hangi ürünlerde, hangi segmentlerde durum daha iyi? Yani sizin sektörünüz açısından soruyorum. Yani şuralarda fena performanslar ortaya çıkarmadık. Evet, bazı yerlerde zayıfladık. O zayıfladığımız yerleri de söyleyin ama öncelikle kuvvetli olduğumuz yerleri, kaslarımızın güçlü olduğu yerleri bize bir sayarsanız ve oralardan birkaç örnek verirseniz sevinirim.
E biliyorsunuz şu anda makina dediğiniz zaman da dünyada her şey bir makineden çıkıyor.
Tabii.
Bizim makineler de bu işin annesi. Her şey önce e, bir makineden çıkıyor, onlar da bizim makinalarımızdan çıkıyor. Şu anda bizim en güçlü kaslarımız tabii ki savunma sanayi. Savunma sanayinde oldukça iyi bir noktaya geldik ve hızla gelişiyoruz. Çok çok iyi haberler geliyor. Tabii bunlar e, çeşitli gizliliklerden dolayı ana yani bu tip haberlerde paylaşamıyoruz.
Doğru.
Lakin e, çok güzel şeyler oluyor, oluşuyor ve oluşacak. Çok daha güzel şeyler duyacağız. Zayıf tarafımız ise tabii ki kurla faizin e, eşit oranda gitmemiş olması. İhracatçımız burada birazcık ızdırap içerisinde. Fakat bu sene devletimizin aldığı kararların arkasında durmaya çalışıyor sanayici de. Ama sanayici burada ne kadar daha dayanabilir bunu bilmiyorum. Ee, burada devletimizin bazı e, spesifik önlemler alması gerekiyor. Bunlar bizim için çok önemli. Tabii ki bu sadece kur odaklı konuşulmaması gerekiyor. Bir yandan da sanayicinin yatırım yapabilmesi için özel bir e, T L'ye, T L için özel bir faiz oranı sanayici için belirlenebilir. Güçlü olduğumuz yerler otomotiv, fakat biliyorsunuz dünyada otomotivde bir düşüş var. Önce bir elektrikliye geçiş oldu.
Tabii.
Şimdi elektrikliden Avrupa'da e, tekrardan normal hibrit otomobillere bir dönüş oldu. Ama dediğim gibi bizim e, az önce sizin de e, haberlerinizde izlediğim baştan sona e, İ M K B'deki düşüşler, e, başkanlarımızın açıklamaları, bunların hepsi e, yüksek teknolojiye geçmek zorunda olduğumuzun bir e, çağrısı. Yani yüksek yüksek teknolojiye geçmek zorundayız. Yazılım, havacılık, medikal, yaptığımız bütün işlerde yüksek teknolojiye, dijitalleşmeye ve yapay zekaya geçmek zorundayız. İşin gerçeği bu ama güçlü kaslarımızdan en önemlilerinden bir tanesi de tabii ki bizim genç ve çalışkan e, iş gücümüz.
Evet. Peki e, tabloya baktığımızda tabii ihracatın bu gerilemesini, ivme kaybını uzun vadede böyle sürdüremeyiz. Yani bir, bir şekilde ihracatın yukarı gelmesi lazım. Aksi halde Türkiye ödemeler dengesi konusunda büyük açıklar verecek. Acaba nasıl bir plan izlenmeli ki, örneğin savunma sanayinden örnekler verdiniz, çok güzel. Bu ivmeyi diğer sektörlerde de aynı şekilde nasıl canlı hale getirebiliriz, ne kadar yukarı çıkarabiliriz?
Ali Bey, şu anda biliyorsunuz bu e, devlet bir kanun çıkarttı. İlk evini alacak olan e, vatandaşlara çok düşük oranlı e, faizler e, vermeyi planlıyor.
Evet.
Eğer aynısını sanayici için de yapabilirsek bu çok etkili olur bir. İkincisi, Türk sanayicisinin en büyük problemi e, yer yatırımı. Yani Almanya'da bugün yirmi yirmi beş euro ile yetmiş beş euro arası metrekarede bir sanayi arsası alabilirken Türkiye'de, yani bizim ulaşabileceğimiz kalifiye elemanlara ulaşabileceğimiz Bursa, İzmir, İstanbul, e, Ankara, Konya gibi bölgelerde rakamlar ne yazık ki beş yüz dolar ila bin dolar metrekare fiyatları arasında.
Tabii.
Yani sanayicinin şu andaki en büyük sorunu e, organize sanayiler açılıyor. Devletimiz sağ olsun bunlarla ilgili her türlü desteği veriyor. Fakat e, nedense ranttan dolayı fiyatlar bir anda seksen yüz dolarlardan beş yüz bin dolarlara kadar çıkıyor. İkincisi de dediğim gibi sanayi, yani e, finansa ulaşımda sorunumuz yok. Finansın maliyeti, tabii ki insanların çoğu bu yeni alınan kur koruma programından dolayı çoğu euro veya dolarla borçlanamıyor, dövizle borçlanamıyor. T L ile borçlanmak zorunda. Yatırımcının bir iştahı var. Geçen ay fuarımız vardı. Fuarda seksen beş binin üzerinde ziyaretçi geldi. seksen yedi bin beş yüz civarında bir ziyaretçi oldu. Herkes almak istiyor. Fakat bir yerde gelip sıkışıp maliyetlerde takılıyorlar. Yani devletimizin acil olarak Çin'deki ya da Avrupa'daki sanayicilerle aynı oranda bir e, finans e, maliyetine ulaşmamız gerekiyor. Bir de onlarla aynı şartlarda e, sanayi e, arsasına ulaşmamız gerekiyor. Çünkü sanayi dediğiniz şey, makine dediğiniz şey büyük metrekarelerde, büyük tonajlarla yapılan e, işlerdir.
Tabii.
Dolayısıyla bizim ana iki tane ö, ö, konumuz budur. E, devlet bir sürü teşvikler veriyor ama e, kurun karşısında ve bu finans maliyetleri karşısında e, o destekler nedense buharlaşıp gidiyor. E, dolayısıyla acil olarak sanayiciye özel bir e, kredi e, oranı tahsis edilmesi gerekiyor.
Evet. Şimdi İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe'nin bugün bir açıklaması oldu. Sonra bu açıklama İhracatçılar Meclisi tarafından bir yazılı açıklamayla tevil edildi. Aslında e, olay son derece açık. Şöyle dedi Mustafa Gültepe, bu faiz oranlarıyla yatırım yapmamız mümkün değil dedi. Tabii orada böyle ifradı aşan bir kelime kullandığı için devlet batar dedi. Bu tabii büyük bir infial yarattı. Bunun üzerine yazılı açıklamayla bunu şeye döndürdüler. Devlet değil şirketler batar diyor. Şimdi ben biraz önce yayın öncesinde de söyledim. Yani şirketler demek devlet demek, <laughs> devlet demek şirketler demek. Şirketler batarsa zaten devlet ortada kalmaz. Devlet batarsa zaten şirketlerden bahsetmemize gerek yok. Nasıl bir şey bulunmalı? Yani buradaki yaklaşımı merak ediyorum ben bir sanayici olarak. Siz nasıl görüyorsunuz bu hem faiz hem kur meselesini?
E, tabii ki biz sadece kurdan e, yürümek istemiyoruz. Kur ayrı bir ayrı olarak değerlendirmeli, faiz ayrı olarak değerlendirmeli. Her şeyi kura bağlayıp bu sefer de e, orta e, seviyedeki vatandaşların üzerine girdi maliyetlerini arttırmamak için kuru e, tabii ki dengeli bir şekilde enflasyona oranla gitmesi gerekiyor. Ama e, finansman maliyetinde durum biraz daha farklı. Orada sapla samanı ayır, sanayiciye, yüksek teknoloji üreten firmalara kesinlikle ayrı bir e, oran, ayrı bir destek verilmesi gerekiyor. Tabii ki insanı yaşat ki devlet yaşasın. Bu bizim Osmanlı'dan bu yana gelen e, mottomuz.
Evet.
Şimdi e, ben açıkça şöyle söyleyeyim. E, ilk beş yüzde bakıyoruz firmalara, hepsi sanayici firmalar. Yani metal işleyen, metale şekil veren firmalarda bir yükseliş var. Bunu eğer teknolojiyle birleştirdiğimiz zaman işte o zaman orada katma değerli, kilogram birim fiyatı yüksek e, ürünler, makinalar üretebiliriz. Bunlarla ilgili e, benim firmalara e, tabii ki naçizane tavsiyem yapay zekadan korkmayın. Bunlar size ütopik gelebilir. Ama bugün başlarsanız ancak beş on sene sonra ulaşabiliyorsunuz. Acilen dijitalleşmemiz, acilen yapay zekayla e, dost firmalar, ürünler üretmemiz gerekiyor. E, yoksa aksi halde şu anda e, teknoloji bugüne kadar ışık hızıyla gidiyordu. Bundan sonra ben artık bir kelime bulamıyorum. O kadar hızlı, o kadar yüksek ilerliyor ki geçen de bir kitapta okudum bir kelime, e, teknoloji şimdiye kadar hiç bu kadar hızlı olmamıştı. Bundan sonra da hiç bu kadar yavaş olmayacak diyor. Bu aslında her şeyi açıklıyor. Her ne üretiyorsak, her ne üretiyorsak verimliliğe öncelik göstermemiz lazım ve teknolojiye muhakkak ve muhakkak hızlı bir şekilde yatırım yapmamız lazım. Yoksa bugünkü çektiğimiz ızdırapları bir sonraki dönemde daha fazlasını çekeriz.
Evet. Son bir şey soracağım. Ee, bu yıl içinde düzenleyeceğiniz fuarlardan biraz bahsetmenizi, yurt dışı ve yurt dışı, öyle noktalayalım.
Ee, Ali Bey, güzel bir şey söyleyeyim o zaman. Bu umut verici olsun. Ee, Almanya'da yapılan son iki fuara gittiğimizde fuarlar bir önceki fuarlara göre düşüş e, sergiliyor. Hem ziyaret hem katılım açısından. Daha önce yirmi otuz holde yapılan fuarlar ne yazık ki sekiz dokuz hollere düşmüş. Türkiye'de ise bu durum tam tersine. Ee, en son yaptığımız Maktek Avrasya fuarında bizim elli üç bin metrekare yerimiz vardı satabileceğimiz. elli üç bin beş yüz elli metrekare sattık. Bana diyorlar ki beş yüz elli metreyi nereden ürettin buldun?
Evet.
Vallahi artık bulduğumuz her yeri <laughs> satıyoruz. Eğer bu fuarları e, yani uluslararası bir marka haline getirirsek biz sadece e, sanayide değil fuarlar konusunda da e, iyi bir konuma gelebiliriz. Bundan sonra yapacağımız bir Konya fuarımız, bir de e, bir teknoloji fuarımız olacak. Oradaki talepler de gösteriyor ki e, Türkiye'ye karşı bir talep var. Türkiye'de fuarlar yükseliyor, teknolojiye bir merak var. E, fuarlar bence burada çok önemli ve fuarlar her şeyi söylüyor. Yani en son yaptığımız fuarda e, iştahı gördük. Fakat dediğim gibi e, finans maliyeti e, birçok insanı engelliyor.
Evet. Peki Murat Bey, Türkiye'deki fuarların bu kadar canlı olmasını neye bağlıyorsunuz? Ben Orta Doğu pazarının canlı bir pazar haline geldiğini düşünüyorum. Çünkü Avrupa'da bir gerileme var, resesyon var hatta Almanya mesela resesyonda şu anda teknik olarak. Dolayısıyla İran, Irak, Suriye gibi pazarlar, işte Afganistan, Pakistan, Bangladeş gibi pazarlardan bahsediyoruz. Bu bölgedeki pazarların yarattığı bir canlılık mı acaba bizi ayakta tutan?
E, Ali Bey, şu anda biz tabii e, birazcık da e, e, devletimizin dış politikasını takip ediyoruz. Fuarlarımıza odak ülkeler seçerken e, devletimizin yeni yeni ilişkilerini düzelttiği ülkelere yoğunlaşıyoruz. Bunlar da Fas, Tunus, Cezayir, Mısır, Suudi Arabistan, e, Azerbaycan. Bu ülkeler şu anda son hızla e, teknolojiye yatırım yapmak istiyorlar, üretmek istiyorlar, sanayileşmek istiyorlar. E, biz onlardan tabii önde olduğumuz için de bunu da en ekonomik, en iyi ve en anlaşılabilir, onlara en yakın kültüre sahip olan Türkiye ile yapmak istiyorlar. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Ve devletimizden tabii bunu da ekstra olarak talep edebiliriz. Bu ülkeler, bu odak ülkeleri bizim ihracat pazarımız olarak seçip bunlara ayrıcana bir program çalışabiliriz. Biliyorsunuz tabii belli ülkelere belli satışları yapamıyoruz belli ambargolardan dolayı. Ama onun dışında Fas, Tunus, Cezayir, Mısır, Libya, işte Suudi Arabistan, Arap ülkeleri ve Azerbaycan bizim odak ülkelerimiz ve bunlar ülkemiz yani kültür olarak en yakın ülkeler olduğu için bunlarla ilgili farklı politikalar geliştirilebilir.
Peki, çok teşekkürler Murat Bey. Murat Akyüz'le konuştuk. Takım Tezgahları Sanayici ve İş İnsanları Derneği Başkanı. Şimdi çok kısa bir ara.